Ya siz de yoruyorum böyle.
Geçelim artık bu kibarlıkları Buket'ciğim. Akşama ne yapacağız onu konuşalım.
Şöyle güzel bir mantı açsanız ha. Ne güzel olurdu.
Oldu canım. Bekle biz geliyoruz birazdan. Gel.
Önce kahvaltılık bir şeyler alalım. Evde hiçbir şey kalmamış.
Olur.
Ne tuhaf ya. Polisin beni koruduğu eve alışveriş yapıyorum.
Hayat işte.
Abi geçiyorlar.
Şşş. Dikkat çekmeden yaklaşacağız.
Dur kıpırdama.
Hoppa!
Dur.
Sürpriz!
Allah kahretsin. Ne oluyor ya? Alo.
Bak, beraber gideceğiz, tamam mı?
Buket sakin ol.
Dur.
Şükrü. Bırak kızı.
Bak, sürpriz yumurta. Kızı bırakırım. Sen sevgilini al, ben sevgilimi alayım. Arıza çıkarmadan gidelim, tamam mı?
Sakın Cemal, dinleme sakın.
İyi düşün komiser. Bak, aklını almasınlar, sevgilinin kafasında silah var. Tek işaretimle indiririm onu, tamam mı?
Tamam. Önce bir sakin ol. Güzel güzel konuşalım.
O kadar zamanım yok. Sevgilimi alıp gideceğim, tamam mı?
Yardım edin bana ne olur.
Şükrü. Bak bunu konuşarak halledebiliriz. Silahımı bırakacağım. Efendi gibi konuşacağız.
Hayır Cemal, hayır sakın bırakma.
Tamam, yürü, yürü. Yürü.
Cemal, Cemal iyi misin? Ses ver ne olur.
Seni benden almaya kalktılar. Bizi ayırmaya kimsenin gücü yetmez, tamam mı? Sakin, bak, bak. Şimdi çok güzel bir yere gideceğiz, tamam mı? Hep beraber olacağız. Bir, yürü. Devam et, sür hadi, sür.
Cemal. Cemal bak bana. Tamam.
Bir şey yok. Yelek var.
Of Cemal aklım gitti ya. Ya niye söylemiyorsun bana?
Boş ver şimdi. Buket nerede?
Kaçırdı, kaçırdı götürdü işte. Tamam gel, gel.
Karanlığa çekecekler. Kim bilir kaç kişi çullanacaklar üstüne. Gören eden olmayacak. Yetişmese dursun. Kim bilir Tunç ne halde şimdi. Ne yapayım ben şimdi sana müdürüm, ne yapayım?
Komiserim sakin olun. Bize ulaşan bir şikayet olsaydı biz gerekeni yapardık.
Ya siz bize daha ilk gün ne söz verdiniz müdür bey? Bu çocuk burada bize emanet, devlete emanet demediniz mi? Ya böyle mi sahip çıkıyorsunuz emanete?
Müdürüm, tutukluyu getirdim.
Lan gel lan buraya şerefsiz, gel lan buraya.
Komiserim.
Mesut!
Öldüreyim lan seni, öldüreyim mi?
Mesut yapma Mesut!
Lan sen kimsin lan benim oğlum elini sürecek?
Bakın böyle olmaz ama.
Mesut!
Ha? Öldüreyim mi lan seni burada ha?
Hayır
öldüreyim mi lan burada?
Komiserim.
Bırakın lan beni. Gel bırakın lan.
Mesut yapma!
Şöyle geç. Ne yapmışım ben be?
Yapma!
Lan seni mahvederim ben. Mahvederim. Bu dört duvarı başına yakarım senin. İçeride dışarıda kimin var kimin yok. Bunları diri diri yakarım lan. Öldürürüm lan seni.
Ben bir şey yapmadım. Kim bilir kaç tane düşmanım var içeride. Belki de onlardan biri bir şey yapıyor.
Hayır Mesut hayır dur!
Lan seni öldürürüm lan. Gel lan buraya.
Mesut yapma!
Bırakın lan beni. Bırakın. Bırakın lan.
Mesut yapma diyorum sana!
Kime diyorum ben?
Mesut yapma!
Bırakın diyorum sana.
Gel şöyle. Sakin ol!
Sakin ol, çıkın dışarı.
Ben evladımı çakallara yedirir miyim lan? Yedirir miyim?
Ya tamam bir sakin ol gözünü seveyim bir sakin olun.
Hemen terk edin burayı. İşlem yaptıracağım yoksa. Ben bu kurumu kanunlara göre yönetiyorum. Böyle bir rezillik görmedim. Çık!
Ne dedim ben sana? Bir tane canım var dedim. O çocuğun canı bir daha yansın.
Mesut.
Seni de bu kurumun da var ya. Burada kim var kim yoksa anladın mı lan?
Çık!
Siz.
Çıkın!
Sağ ol.
Ali, canım iyi misin?
İyiyim canım, iyiyim. Tamam, bir şey yok.
Evlat, nasıl oldu bu iş?
Arabadaydım, adamın biri önümü kesti. Sonrası gördüğünüz gibi işte. Ben nasıl düştüm o pusuya?
Neyse ki ağır bir durumu yok. Akşama da taburcu olur dedi doktor.
Ya evde dinlenecektin işte. Ya tam iyileşiyordun.
Ya Pınar, başlama lütfen tamam. Ben de bayılmıyorum. Haftada bir buraya gelmeye.
Efendim Engin.
Baba, burada sorun var.
Neredesin sen Engin? Ne sorunu?
Cemaller markete gelmişler. Şükrü kızların kafasına silah dayamış. Buketi alıp götürmüş.
Nereye götürmüş biliyor musun?
Bilmiyoruz ama Şükrü'nün bir adamı yaralı. Ona soracağız.
Tamam tamam. O manyağın eline bırakmayın kızı, tamam mı? Ne yapın edin bulun yerini hadi.
Tamam baba.
İyi misin Cemal'im?
İyiyim abi. Yelekte kaldı, sorun yok.
Yaralı nerede?
İçeride müdürüm. Kurşun sıyırmış zaten. Küçük bir pansuman yapıyorlar.
Demek pansuman yapıyorlar. Şş, gel lan buraya, gel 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 gel. Geç şöyle.
Ne oluyor ya?
Geç.
Müdürüm. Arkadaşla işimiz var. Birazdan alırsınız.
Tamam başkomiserim. Bırakın hastaneye gideyim.
Bizimle konuşmadan hiçbir yere gidemezsin. Anladın mı?
Söyle, Şükrü nerede? Nereye götürdü Buket'i?
Ha?
Bilmiyorum.
Kaldır kafanı.
Abi biz bunu göndermeyelim hastaneye. Kan kaybından gider burada.
Yapamazsınız.
Ulan hadi şimdi bir şey yapamam diyelim. Ama eğer Buket'in başına bir şey gelirse var ya, o zaman neler yaparım aklın hayalin almaz. Söyle lan! Nereye götürdü?
Dur yapma tamam. İnşaata götürmüştür herhalde. Başka bir yere gitmez zaten.
Oh be abi. Hücreye atacaklar diye çok korktuk. Bıraktılar ha.
Bıraktılar ama şimdilik. Bunlar canımızı daha çok sıkacak. Mesut komiserle Macit müdür bir olmuş, üstümüze geliyorlar. Bir şeyler yapmazsak geberip gideceğiz bu delikte.
Abi ne gerekiyorsa yaparız.
Bir planım var. Zor bir plan ama tüm dertlerimizi kökünden sökecek bir plan. Şu telefonu çıkar bakalım Ender.
Emrin olur abi.
Bana da bir gömlek getirin.
Hemen abi.
Buyur abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.